Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne gitti.
Şeker gitti.
Anne. Anne. Anne.
İlayda. İlayda. Neredesin? Kızım. İlayda neredesin? Ses geliyor. Balkonda İlayda. Balkondan geliyor ses. Gizli gizli burada şeker yiyormuş. Ver o şekerleri bana anneciğim. Bak bak ya, bir de nasıl baka baka yiyor. Şekerini de kırmışsın. Isırdın mı orayı? Isırarak mı yedin İlayda şekerini? Hı? Ama bir şey söyleyeceğim. Senin yemek yemen lazım anneciğim. Şekerleri yeme. Bir de iki tane almış eline. Biri pembe, biri yeşil. Yeşili de ısıra ısıra yemişsin. Doğru mu?
Pembe, yeşil.
Pembe, yeşil. Evet anneciğim.
Anne,
Abinin şekerini de aldın.
Bir
Ver onları bana. Ver kızım hadi ya. Yeme, şeker iyi değil. Şeker iyi bir şey değil.
Beda.
Hayır, iyi bir şey değil şeker.
Bu, ese, bu, ese.
O da şeker, o da şeker ama şeker iyi değil. Değil mi? Bak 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 bak. Bir de nasıl bakıyor. Kızım versene şekerleri. Ver o şekerleri. Şekerleri ver. Ver şekeri ver. Ver ver ver. Ne yapıyorsun İlayda? Ne yapıyorsun kızım? Kızım sen ne yapıyorsun ya? Dur ben yardım edeyim sana. Dur gel yardım edeyim gel. Dur beraber bakalım ama, tamam mı? Sen bensiz sakın böyle çıkayım falan deme, tamam mı anneciğim? Dikkat et. Heh, gel gel gel. Aşağı mı bakacaksın?
Hey babam.
Ne olmuş anneciğim?
Abaya baba.
Evet, babanın arabası bu.
Baba.
Babanın arabası değil mi? Ne oldu anneciğim?
Baba abaya.
Evet, babanın arabası. Gel şöyle gel de. Şöyle gel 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 şöyle. Heh.
Baba abaya.
Evet, babanın arabası o.
Baba abaya. Bir abaya.
Evet İlayda, ne güzel hava değil mi? O şekeri bırakırsan çok sevinirim ama, biliyor musun?
Anne.
O şekeri bana verirsen çok çok sevinirim. Bak ikisini de birden ağzına almaya çalışıyor. Bak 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 bak. Kızım obur musun? Kızım ne yapıyorsun? Beni mi korkutuyorsun? Aşağı şeker atalım. Babanın arabası var aşağıda.
Abba, baba abaya.
Hayır. Evet, babanın arabasına falan gelir. Saçmalama.
Baba abaya.
Evet. İlayda ne yapıyorsun? İlayda.
E buradan.
Ne yaptın? Ne yaptın? Buradan attın. Evet, buradan orada aşağıya doğru attın. İyi ki babanın arabasına gelmedi. İyi ki arabamıza gelmedi.
Bana buradan.
Kızım şekerleri aşağıya attın ya.
Anne.
Bakalım yakın.
Annem am.
Bir dakika bekle. Bekle anneciğim. Bak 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 bak. Aa şeker orada.
Masi.
Kızım niye böyle yaptın? Ya babanın arabasına gelseydi?
Baba. Ay, anne.
Evet.
Anne de. Ee, hadi gitti.
Şeker gitti. Kim attı şekeri?
Abi.
Abi mi?
Abi.
<laughs> Ay İlayda inanmıyorum sana. Abi ne zaman geldi şeker attı? Bir de abi geldi attı diyor şekeri. Şşt.
Ma abi.
Kim attı?
Ma abi.
Abinle senin şekerini ikisini de attın değil mi? İkisi şekeri de attın aşağıya. Kızım niye öyle yaptın? Neden öyle yaptın?
Mahte.
Pembe şeker, yeşil şeker. İkisini de aşağıya attın değil mi?
Mahte.
Oldu mu şimdi?
Mahte.
Gel bakalım hadi aşağı gidelim de şekerlerimize bakalım ne alemde. Gel.
Uçu gitti.
Şeker gitti evet.
Mahte.
Pembe orada, yeşil orada değil mi? İkisini de attın aşağıya.
Mahte.
Ben sen şaka yapıyorsun zannettim öyle elini kolunu uzatınca.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne gitti.
Şeker gitti. Geliyorsun geliyorsun, şekerine bakıyorsun. Burada mı şekerin?
Ona köpük yapalım, sonra köpük yapalım, tamam mı? Atma atma anneciğim, köpük yapacağız onunla. Gel. Köp Aa yapma aşkım. Allah'ım ya. İlayda ne bulursa aşağı fırlatıyor. Kızım nereye attın? Ben gidiyorum İlayda, sen çok şımardın. Her şeyi aşağıya atıyorsun.
Açtım.
Evet, her şeyi aşağıya atıyorsun. Ben gidiyorum. Bay bay.
Bye.
Ben gidiyorum aşağıya.
Man.
Sen nereye gidiyorsun sen?
Ma astım.
İlayda.
Nine.
Şekerin nerede şekerin? Şurada şurada gel gel bakalım gel. Şurada yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Burada değil gel.
Bir.
Gel. Yürüsene kızım, gelsene. Gel gel şeker burada, gel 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 gel. Gel. Gel şu aradan geç bakalım.
Baba ağlaya.
Evet, babanın arabası bu. Gel. Bak bu. Ha işte bak buraya atmışsın bu baloncuğunu. Bunu alalım. Buna baloncuk yapacağız İlayda. Hiç olacak şey mi? Buna baloncuk yapacağız kızım.
Aldım.
İlayda şekerin paramparça. Bak. Gel gel.
Anne ben.
Gelemiyor musun sen? İlayda gelemiyor. Elini ver.
Anne.
Ha, Allah Allah.
Ah, düştüm.
Düşüyordu ya. Düşüyordun oraya. Şeker nerede şeker? Bak önünde. Bak. İlayda bak.
Anne. Anne, anne düştüm.
Bu sağlam ama çok pislenmiş.
Anne.
Bak bunları alalım, çöpe atalım. Bunu çantamıza koyalım, süt şeyimizi. Al bunları çöpe at bakalım. Bak karıncalar falan gelmiş üstüne. Hava çok sıcak ya, bak buraya paramparça olmuş.
Anne,
Bunları al çöpe at bakayım.
anne, babam.
Çöp burada, gel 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 buradan buradan.
O da o.
Geçsene kızım. Gel kızım gel. Gel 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 buradan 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 gel. Gel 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 gel. İyi geçebiliyoruz İlayda. Bak kedi orada.
Git.
Bak oradan gitti işte ya. Bahçe kapısından gitti. Gel yakalayalım gel. Ya ellerimizi biz...
Git. Kaç. Git.
Bekle, elimizi sileceğiz bekle. İlayda şekeri falan unuttu. İlayda kedinin arkasından koşuyor bildiğimiz. İlayda nerede bu kedi? Yakalayacak mı kediyi? Kızım kediyi yakalayacak mı? Kızım kedi senden kaçıyor. Gel buraya. Gel, köpek falan vardır orada.
Ay gitti pisi pisi. Gel gel gitti. Kızım öyle kedinin arkasından koşarsan kedi senden korkar tabii.
Korktum.
Korktu. Senden korktu kedi. Gitti. Hadi bay bay anneciğim.
Baba.